Sevgili gençler merhaba. Bugün 9. sınıf ısı ve sıcaklık konusunun 3. kısmına geldik. Farklı sıcaklıktaki iki cisim arasındaki ısı alışverişine bakacağız. Bu içerik olarak bugün ne göreceğiz? Farklı sıcaklıklarda bulunan iki maddenin, iki nesnenin, iki sıvının karıştırılması veyahut da temas etmesi sonucunda ısı alışverişinden söz edeceğiz. Bu ısı alışverişinde iç enerjideki değişime bakacağız. Isı sahasıyla sıcaklık değişimi arasındaki ilişkiden söz edeceğiz. Termal dengeye ulaşma kriterlerinden bahsedeceğiz. Daha sonra bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz. Sıcaklıkları farklı iki cisim birbiriyle temasa getirildiği anda sıcak cisim enerji verirken soğuk olan cisim ise verilen enerji alacaktır. Sistem her tarafta sıcaklığın aynı olduğu bir termal dengeye gelmiş olur. Sistem yalıtılmış, yani etrafla ısı alışverişi kesildiği için, olduğu için sıcak cisim tarafından verilen enerji soğuk cisim tarafından alınan enerjiye eşit olacak. Bu işlem sırasında sistemin iç enerjisi değişmez. Sistemin iç enerjisindeki kasıt şu değerli arkadaşlar. Sistem dediğimiz burada mesela şu sol taraftaki resimde gördüğümüz su ve şu mekanik karıştırıcı. Dolayısıyla birisinin vermiş olduğu ısı enerjisi diğerinin iç enerjisindeki artışa sebep olacağından dolayı verdiği kadar kendi iç enerjisinde de bir azalma olacak. Dolayısıyla toplam enerji değişmemiş olacak. Bu vesileyle matematiksel olarak çalıştığımızda sıcak olan cismin kaybettiği enerji soğuk olan cismin kazandığı enerjiye sürekli eşit olacak. Çünkü biz etraftan yalıtmıştık bu sistemi. Dolayısıyla bu eşitliği kullanarak Q sıcak, yani sıcak cismin kaybetmiş olduğu ısı, soğuk cismin kazanmış olduğu ısıya eşit olacak. Buradaki eksinin anlamı şu arkadaşlar. Bu terimi sol tarafa götürdüğümüzde her ikisinin toplamı sıfır olacak. Yukarıda bu işlem sırasında sistemin iç enerjisi değişmez derken bundan bahsetmiştik. Bundan söz etmeye çalışmıştık. Yani sıcak olan cismin iç enerjisindeki değişimle soğuk olan cismin iç enerjisindeki değişim daima sıfıra eşit olacak. Çünkü birinin kaybettiği kadar öbürü kazanacak. Dolayısıyla termal dengeye ulaşma sıcaklığına da T dersem Negatif işaretini dikkate alarak M1 C1 son sıcaklık eksi ilk sıcaklık eksi M2 C2 son sıcaklık eksi ilk sıcaklık. Bu eksi içeri atıp sistemi düzenlersem M1 C1 T1 eksi T, M2 C2 T eksi T2, yani sıcaklığı büyük olandan denge sıcaklığını, denge sıcaklığından sıcaklığı küçük olanı çıkartacağım. Burada T1 T2'den büyük. Tabii burada bir takım <clears throat> pratik çözüm yöntemleri geliştirilebilir arkadaşlar. Eğer sistemi oluşturan nesnelerin ya da cisimlerin ısı sahaları eşitse bu durumda termal denge sıcaklığı dediğimiz sıcaklık başlangıçta iki cismin sıcaklıklarının aritmetik ortalamasına eşit olacak. Eğer cisimlerin ısı sahaları farklıysa o zaman denge sıcaklığı ısı sahası büyük olana daha yakın olacak. Şimdi burada M1C1 M2C2'den büyük ise denge sıcaklığı T1'e daha yakın olacak. Onun için aritmetik ortalamadan büyük olacak. M1C1 M2C2'den küçükse termal denge sıcaklığı T2'ye yakın olacak. Onun için aritmetik ortalamadan küçük olacak. O halde denge sıcaklığı değerli arkadaşlar, sıcaklığı küçük olandan büyük, sıcaklığı büyük olandan küçük olacak. Yani T1'e eşit olamaz, T2'ye eşit olamaz. T1 ile T2 arasında herhangi bir değeri alabilir. Bir örnekle giriş yapalım. Çevrece yalıtılmış 75 santigrat derecedeki 400 gramlık kahve başlangıçta 25 santigrat derecedeki 250 gramlık bir fincanın içerisine dökülüyor. Şekilde de görülmektedir. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur diyor. Bizim kahvemiz 75 derecede, fincanımız ise 25 derecede. Kahve fincan toplam iç enerjisi değişmez. Konu anlatımında söylemiştik değerli arkadaşlar. Sistem kahve ve fincandır. Dolayısıyla çevrece ısı alışverişi olmadığı için ısı alışverişi yalnız kahve ve fincan arasında olacağı için o zaman bizim sistemimizin iç enerjisi değişmeyecek. Kahvenin iç enerjisindeki azalma fincanın iç enerjisindeki artmaya eşit olacak. Doğru. Kahve ne kadar enerji verecekse fincan o kadar enerji alacak. Kahvenin iç enerjisindeki değişim daha büyük olmayacak. Bunlar eşit olacaktı. Bu örneğe benzer bir örnek değerli arkadaşlar ödev olarak sizlere sunulmuştur. <clears throat> İkinci örneğe baktığımızda 3 tane kabımız var. Bir tanesi silindirik, diğerleri silindirik olmayan kaplar. Bu kaplar başlangıçta X düzeyine kadar farklı sıcaklıktaki sularla doldurulmuşlardır diyor.
Yükseklikleri aynı. Daha sonra Y düzeyine kadar 15 santigrat derecedeki suyla dolduruluyor. Son durumda suların denge sıcaklıkları 25 santigrat derece oluyor. Buna göre kaptaki suların ilk sıcaklıkları arasındaki ilişki nedir diyor. <clears throat> Değerli arkadaşlar, konu anlatımında verdiğimiz gibi ısı sığaları eşitse denge sıcaklığı aritmetik ortalamaya eşit olacaktı. Ama ısı sığaları B ve C'deki gibi farklı ise ısı sığası büyük olanın sıcaklığına daha yakın olacak. Dolayısıyla bir önceki bölümde, geçen haftaki bölümde şunu da söylemiştik. Isı sığası büyük olanın sıcaklık değişimi daha küçük olacak. Bu üç özelliği kullandığımızda ve C kabına baktığımızda sonradan gelen sıvının ısı sığası bu suyun ısı sığasından büyük olduğu için denge sıcaklığı buna yakın olacak. Yani denge sıcaklığı sonraki sıvıya yakın olacak. Bu bir. İki, ısı sığası büyük olanın sıcaklık değişimi küçük olacak. Bunun sıcaklık değişimi küçük olacak. 25 derece olduğuna göre o zaman şunun sıcaklık değişimi gelenden büyük olacağı için şu suyun sıcaklığının diğerlerine göre daha büyük olması lazım. Bir daha tekrar ediyorum. Isı sığası büyük olanın sıcaklık değişimi küçük. Ki burada 10 derece bununki. Isı sığası küçük olan ise sıcaklık değişimi daha büyük olacak. O zaman şu suyun sıcaklık değişimi 10 dereceden büyük olması lazım. O zaman 10 derece olsa 35. 35 üstünde bir değer olması lazım. Bu nedenle C'nin sıcaklığı B'den de A'dan büyük olacak. Yine B'yi kıyasladığımda gelenin ısı sığası mevcuttan daha küçük. O zaman bunun sıcaklık değişimi daha küçük olacak. Dolayısıyla bunun sıcaklık değişimi, şu ifadenin sıcaklık değişimi daha küçük, bunun daha büyük olacak. Şunun daha küçük olacağı için sıcaklığının en küçük olması lazım. 25'e yakın olması lazım. O zaman en büyük sıcaklık C, en küçük sıcaklık B olacak. Yanıt A seçeneği olmuş olacak. Bununla ilgili bir ödev arkadaşlar. Üçüncü örnekte ısıca yalıtılmış bir ortamda birbiriyle ısı alışverişi yapan iki madde var. S ve N maddeleri. Bunların sıcaklıklarının zamanla değişimini vermiş. Yukarıdaki yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur diyor. T denge sıcaklığıdır diyor. Değerli arkadaşlar, baktığımızda T'den sonraki durum stabil olduğunda bunun denge sıcaklığı olması gerekiyor. Bir doğru. S maddesinin sıcaklık değişimi N maddesininkine eşittir diyor. Şimdi sıcaklık değişimlerinin eşit olabilmesi için başlangıçta bunların ısı sığaları ile ilgili bir bilgiye sahip olmamız gerekiyor.
Isı sahalarındaki <clears throat> değişimler, ısı sahalarının oranı aynıysa sıcaklık değişimleri de aynı olmalı. Dolayısıyla bu kesin değil. 3'e bakıyorum. N cisminin kütlesi daha büyük olsaydı S'nin verdiği ısı miktarı artardır diyor. Evet. Çünkü bir malzemenin verdiği veyahut da aldığı ısı miktarı kütleye bağlıydı. Dolayısıyla B seçeneği doğru bir seçenek olmuş olacak. Dördüncü örneğe baktığımızda değerli arkadaşlar, X ve Y musluklarında verilen sıcaklıkta aynı cins sıvılardan sırasıyla 300 ve 200 gramlık sıvı alınarak homojen bir karışım elde ediliyor. Ortam yalıtılmış olduğuna göre sıvıların bu karışımdaki denge sıcaklığı nedir diyor. Değerli arkadaşlar, bunu iki yoldan yapabiliriz. Birisi pratik bir düşünce, öbürü ise matematiksel işlem. Matematiksel modellemeyi kullanmak. Pratik düşünce şu değerli arkadaşlar. Önce şu iki sıcaklık arasındaki farka bakılır. 50 derece bu. Daha sonra şu toplama bakılır. Bu 5. 50'yi 5'e bölersin 10. O zaman 3 ile 2 arasını şu şekilde 300 gram, şurada 200 gram, 3, 2 dersek onu şurası 50 idi. Toplam 5'ti. 10'a böleriz. O zaman her aralık 10 olacak. O zaman bunun sıcaklığı 40 olduğu için 10 arttı 50, 10 60, 10 arttı 70, 80, 90'a kadar gösterilir. Şimdi bu 3, bu 2 olduğuna göre denge sıcaklığı 3'ten 2 birim, 2'den de 3 birim uzaklıkta olması lazım. Yani 60 derece. Bu pratik yöntem. Normal matematiksel yöntem de alınan ısının verilen ısıya eşitliği 300 çarpı T eksi 40, buradaki büyük T denge sıcaklığı eşit olmalı 200 çarpı 90 eksi T'den burada 60 dereceyi elde ederiz. X musluğu şekildeki kabı tek başına T sürede, Y musluğu da 2T sürede dolduruyor. Bu bilgi bize şunu söylüyor. Şu iki bardak saniyede iki bardak boşaltırken bu saniyede bir bardak boşaltıyor demektir. Önce iki musluk birlikte açılarak kabın yarısı dolduruluyor. Daha sonra Y musluğu kapatılarak kabın geri kalan kısmı X ile dolduruluyor. Denge sıcaklığı ne olur diyor. Şimdi kabın yarısının miktarını 2x'ten 1y'den gelecek şekilde ayarlarsak yarısı 3 alacak. Diğer yarısı da musluk. Sadece x olduğu için 3 de oradan gelecek. Dolayısıyla x'ten gelen 5, y'den gelen 1 olmuş olacak. Pratik yöntem şuydu. 5, 1 daha 6. Şu sıcaklık farkı 30. 36'ya böldüğümde 5. 5'er 5'er arttıracağım. 60'a kadar. Daha sonra bu 5 bu 1 olduğu için bundan bir birim uzak, yani 35 derece olması gerekiyor. Matematiksel modellemeyi değerli arkadaşlar bunu da siz yapın. Aynı maddeden yapılmış 5, 3, 4T sıcaklığındaki K, L ve M cisimleri birbiriyle temas haline getirilmiştir diyor. Bu cisimlerle ilgili olarak yukarıdaki yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Isı alışverişinin sadece cisimler arasında gerçekleştiğini ve hal değişiminin olmadığını varsayınız diyor. Şimdi burada sıcaklığı en yüksek olan K, en düşük olan L var. L cisminin sıcaklığı değişmez. Bu olabilir arkadaşlar. Nasıl olabilir? 5T ile 4T'nin ısı sığası eşitse aritmetik, özür dilerim. L için değil. L cisminin sıcaklığı değişmez diyor. K, M'nin sıcaklığı değişmeyebilir. Burada L'ninki değişir. M'ninki değişmeyebilir. L, M'ninkinin değişmemesinin nedeni de şu. 5T ile 3T'yi topladığımızda 8 yapar. Bunların ısı sığaları eşitse aritmetik ortalama 4 yapar. Bu da 4'e eşit olduğuna göre M'nin sıcaklığı değişmeyebilir. L cisminin sıcaklığı değişmez ibaresi kesin değil. Değişecek. K cisminin iç enerjisi azalır. K mecburen ısı verecek. M'nin iç enerjisi azalır. M'ninki değişmeyebilir. Daha demin vermiş olduğumuz örnekte. K ve L'nin ısı sığaları eşitse aritmetik ortalama 4 yapar. Dolayısıyla bu da M ile ısı alışverişinde bulunmaz. İç enerjisi değişmeyebilir. Yanıt B şıkkı olacak. Yedinci örneğe baktığımızda değerli arkadaşlar, K ve L cisimleri yalnız birbirleriyle ısı alışverişi yapınca sıcaklık zaman grafikleri şekildeki gibi oluyor. Cisimlerin ısı sığalarının oranı nedir diyor. Değerli arkadaşlar, alınan ısı verilen ısı eşit olduğu için ısı sığalarının oranı sıcaklık değişimlerinin oranına eşit olacaktır. Yani MKCK çarpı delta TK eşittir MLCL çarpı delta TL. O zaman MKCK bölü MLCL eşittir delta TL bölü delta TK olacak. Isı sığalarının oranı sıcaklık değişimlerinin oranının çarpmaya göre tersi olacak. Sıcaklık değişimlerine bakıyorum. K'nınki 4, L'ninki 2. Oran 2. Isı sığaların oranı bunu çarpmaya göre tersiydi. O da 1 bölü 2 olacak. Yanıt A şıkkı olmuş olacak. Benzer bir ödev. 8. örneğe geldiğimizde değerli arkadaşlar, ısıca yalıtılmış bir kaba K ve L musluklarından akan sulara ait kütle zaman grafiği şekildeki gibi veriliyor. K'dan akan su 70, L'den akan su da 30 santigrat derecede olduğuna göre diyor. 3T anında karışımın denge sıcaklığı ne olur diyor. Şimdi pratik çözüm olarak 70'ten 30'u çıkarttığımızda 40 verir. L'nin kütlesi ısı sığası ikisi de su olduğu için ısı sığaları kütleleriyle orantılı olacak. 3, K'nınkini de 2 alacağım. 5. O zaman 40'ı 5'e bölersem 8. 8, 8 değişecek. 8, 8 değiştirdiğimizde L'den 2 birim uzaklıkta, K'dan da 3 birim uzaklıkta olacak. 54 derece olacak. Ya da bunu matematiksel olarak bu şekilde çözebiliriz. 9. örneğe bakıyoruz arkadaşlar. Şekildeki kapların 1 ve 2'cisinde sıcaklıkları aynı olan K sıvısı, üçüncüsünde ise K'dan daha düşük sıcaklıkta L sıvısı vardır. 2 ile 3 kaplarındaki K ve L sıvıları homojen karıştırıldığında denge sıcaklığı T oluyor. Büyük T. Eğer 1 ve 3 kapları karıştırılsaydı ilk duruma göre yukarıdakilerden hangisi gözlenebilirdi diyor. Yine ısı alışverişinin sadece sıvılar arasında gerçekleştiğini varsayınız diyor. Şimdi değerli arkadaşlar <clears throat> 2 ile 3 önce karıştırılıyor. Termal denge büyük T'de kuruluyor. 1 ile 3'ü karıştırdığımız zaman K'nın ısı sığası daha büyük olmuş oluyor. O zaman K'nın sıcaklık değişimi daha küçük olacak ilk duruma göre. Çünkü ısı sığası büyük olanın sıcaklık değişimi küçük olacak. L'nin iç enerjisi daha çok artacaktır diyor. Bu K'nın kütlesinin artışıyla doğru olduğunu gösterecek bize. L sıvısının sıcaklık değişimi daha küçük olacaktı diyor. L sıvısının ısı sığası küçük olduğu için arkadaşlar sıcaklık değişimi daha büyük olacak. Burada da D şıkkı yanıt olarak verilebilir. Değerli arkadaşlar, Son ödev sorumuz ise şöyle. 80 santigrat derecedeki 500 gram su ile 10 santigrat derecedeki 200 gram su karıştırılıyor. Son durumda denge sıcaklığının iç enerjinin değişmediği prensibini kullanarak çözmek isteyen bir öğretmen aşağıdaki işlem basamaklardan hangisini sırasıyla yapmalıdır diyor. Bunu da size bırakıyoruz. Bizi takip etmeye devam edin.